Merhabalar, bugün tekrardan birlikteyiz. Üçüncü videomuzu çekiyoruz beraber. Sosyal medya hesabımdan iki tane şıklı bir anket yaptım. Dedim ki kavun ve aloe vera şarabı mı yapayım yoksa beyaz üzüm şarabı mı yapayım defne aromalı? Tabii ki beyaz üzüm şarabı çıktı defne aromalı. Neden aloe vera şarabı çıkmadı bilmiyorum ama gelecek videoda umarım beraber yaparız. Ee, çok güzel bir üzüm seçmeye çalıştım. Tarsus beyazı dediğimiz e, bir üzüm. Çok lezzetli, çekirdeksiz olduğu söyleniyor ama içinde çekirdek var bazılarının. Yapacağız ama. Güzel ama çok güzel aromalı, şekerli, şıralı, tam olgun zamanında bir üzüm. Yaklaşık iki hafta sonra da biteceğini umuyorum üzümün. Ondan sonra başka bir üzüm seçeriz. Defneme gelecek olursa yaklaşık beş senedir büyüttüğüm bir defnem var. Saksıda büyüttüğüm bir defnem var. Kolay kolay saksıda büyümezler ama azimle birlikte yapıyoruz bazı şeyleri. Bu şarap nasıl bir şarap olacak ondan bahsedeyim yapmadan önce. Güzel, birazcık sert olacak. Üzümden dolayı değil sadece, defnenin de biraz aroması gelecek. Çok güzel bir şekilde yemeklerle tüketebilirsiniz bu şarabı. O yüzden çok yapmayacağım. Yine bal şarabı gibi yaklaşık yedi litre falan yapacağım. Yemeklerle birlikte tüketelim diye. Bakalım bizi nasıl bir serüven bekliyor. Evet, üzümlerimizi bir güzel yıkadık. Sonra ayıkladık. Sonra hijyen açısından bir daha yıkadık. Şimdi üzümleri ezelim ve suyunu çıkaralım istiyorum. Bu yöntemi nasıl yapacağız? Birazcık sert yapacağız bu yöntemi. Şöyle, üzümlerimizi ikiye bölmek istedim. Yeteri kadar büyük bir kabım yok. Bir de siz evde yapacağınız için, sanayi tipi değil de ev tipi videolar çektiğimiz için size olabildiğince evde olan malzemelerle şarap nasıl yapılır onu anlatmaya çalışıyorum kendi deneyimlerimle. Üzümlerimi ikiye böldüm sayılır. Üzümlerimi tertemiz yıkadığım ellerimle iyice parçalamaya çalışacağım. Biraz su elde edeceğim buradan. Daha sonra onları süzeceğim. Sonra tülbent yardımı ile, videoların olmazsa olmazı tülbent ile tekrardan yoğuracağım. Bu aşamaları birlikte izleyeceğiz zaten. Başlıyorum.
Gerçekten üzümlerden güzel su çıkacağa benziyor. Yaklaşık on kiloya yakın ben üzüm aldım. Bunlar olgun üzümlerdi ve bunlardan gerçekten güzel bir su çıkacak. Yaklaşık altı litreye yakın su elde etmek istiyorum. O yüzden on litre aldım. Öngörüm umarım gerçekleşir. Şimdiden anlıyorum ki gerçekleşecek. Güzel, güzel çıkıyor suları. Bu arada ben demin kopardığım olgun defne yaprakları, kuru defne yaprakları da diyebiliriz bunlara. Onları bir litrelik suda hafif kaynatacağım. Kaynatmakta bir mahsur yok. Defnenin aromasını çok güzel verecektir bu. İçerisinde şeker olmadığı için herhangi bir sıkıntı yapmanıza gerek kalmayacak. Üzümlerimi parçalamaya devam ediyorum. Hacimleri küçüldü. Biraz böyle elinizle ezebilirsiniz. Ki biraz ezmeyin, gerçekten ezin. Belli olduğu üzere birazcık terletecek sizi. Ama çok doğal ve güzel bir su elde edeceksiniz. Daha önce söylediğim gibi katı meyve sıkacaklarına asla başvurmayın. İçinden çekirdek çıkacak az da olsa ki bunun da çıktı. Onları parçalar, kabuğunu parçalar. Acı bir tat elde edersiniz. Biz bunları istemiyoruz. Biz güzel, safi bir su istiyoruz. Evet dostlar, yaklaşık on kilo üzümü elimle ezdim, parçaladım. Birazcık şıra elde ettim ama bayağı tortulu bir şıra. Haddinden fazla tortulu. Asla şarap yapamayız bu şırayla. Fakat şöyle bir sistem geliştirdim kendimce. Daha önce de yapmıştım bu sistemi. Birçok şarapta yapıyorum. İki tane kap, ikisinin de ağzı tülbentle kapalı. Hatta birisinin tülbentle kapalı. Şu kabım. Bu kapta da ne işe yaradığını şimdi anlatacağım ama tülbent olan bir kabım. Tel süzgeçle buradan şıramı hafif, çok fazla özenmeden suyunu sızıp bu kabıma boşaltacağım. Biraz daha alayım göstermelik. Burada biraz tortu biriktireceğim. Çok fazla beklemeyeceğiz. Çok fazla beklemeye de gerek yok. Bu tortular zaten dibine azıcık su bırakacak. Ama ne yapacağımı anlatayım size. Bunları buraya aldıkça burada su birikecek. Bunları ben burada tülbentle yine sıkacağım elimle. Olabildiğince su elde etmeye çalışacağım. Bu kalan suyumu, çekirdekli bir su kalacak e, ya da birazcık tortulu. Bu kaba, ki suyun çoğunluğu burada elde parçaladığım için alacağım. Bu kaba aldıktan sonra burada sıktıkça tekrardan tülbentle sıkıp bu kapta birikecek. Yaklaşık altı litre elde etmeye çalışacağım, çabalayacağım, elde edeceğim. Size de öneriyorum. Bıkmadan elde etmeye çalışın. Daha sonraki işlemlerde birlikte olacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demin size anlatmış olduğum sistem çok güzel işliyor. Gerçekten güzel işliyor.
Tane ve posa üzümleri buradan güzelce süzüp tenceredeki tülbente atıyorum. Tülbente attıktan sonra güzelce el yordamıyla süzüyorum. Kalanları buradaki tülbente atıyorum. Çünkü tülbent olmazsa şarap olmaz. En sona kalanlarla ufak bir işimiz var. Bir daha sıkacağım. Oradan ne gelirse, bir bardak şıra gelse bile yeterli benim için. Zaten elimizde ilk önce neden sıktık? Tülbentte yaptığımız işi çok zora sokmamak için sıkmıştık. Tülbentle sıfırdan sıkmaya kalksak işimiz çok uzayacaktı. Bu kadar yeter. Bir kere daha işimiz kaldı. Bu arada yani iki sıkımlık tülbentle yaklaşık üç litre yakın şıra elde ettim. Üzüm çok güzel bir meyve. Gerçekten bir şarap meyvesi. Çok güzel su çıkıyor. Bu arada hava güzel diye balkonda çekim yapıyoruz ama kuş uçmaz, kervan geçmez. Mahallemizden arabalar ve mobilet motorlar eksik olmadığı için gerçekten çevresel sesler birazcık sizi rahatsız edebilir. Kusura bakmayın o yüzden. Tülbent çok güzel. Süzme yöntemi sağladı bize. Tabii bunu biz yedi litre yapacağız. otuz kırk litre yaparsak çok zorlanırız bu yöntemle. O yüzden farklı yöntemlere, ezme yöntemlerine, biraz sanayi tipine başvurmamız lazım olacak. Tabii bu kadar yorucu olduğu için enerjimiz düşüyor ama şarabı yapana kadar devam ediyoruz. Ara ara tülbenti böyle boşa bırakın. Kalan yerden devam edin sıka sıka. Evet, sonunda üzümlerimizi bir güzel şıra haline getirdik. Ne yapmıştık? Önce bir güzel parçalamıştık. Daha sonra bir güzel tülbentle sıktık. Sonra dediğim gibi gerçekten de altı litreye yakın, altıdan hatta biraz fazla şıra elde ettik. Bunları en son size demiştim güzel bir tülbent yaptık diye de üçüncü aşaması. Ondan bahsetmeyeceğimi zannettiniz ama bahsediyorum şimdi. Bunları tekrardan süzüp birazcık dinlendirip sonra defne aromasını, yani defne çayını, yaklaşık bir litre olacak bu da. Çünkü şıramız haddinden fazla koyu çıktı. Onları beraber karıştırıp fermantöre aktaracağız. Daha sonra mayalanmaya ve şarap olmaya bırakacağız. Yavaş yavaş alalım buradan. Tülbent niye gerekli gerçekten? Ne kadar tülbentle süzersek süzelim, tortu kalıyor içerisinde. Yine bununla süzsek bile birazcık kalacak. En azından kalan çekirdeği, posayı ayıklamada bize çok yardımcı oluyor.
Evet, şırayla birlikte en son şekeri ilave edeceğim. Şeker niye ilave ediyorum? Bu konuya parmak basmak isterim. Biz hızlı şarap yapıyoruz, maya kullanıyoruz. Maya bildiğiniz gibi bir mikroorganizma. Bu mikroorganizma bir hücre aynı zamanda. Bu hücreler nasıl çoğalacak? Efendim bunlar oksijensiz ve oksijenli solunumla çoğalır. Ama biz oksijensiz solunumla çoğalmalarını istiyoruz ki etil alkol elde edelim bazı aşamalarda. Ve bu hücreler ne tüketecekler? Glikoz. İlk aşamada glikoza saldıracaklar. Ve o içerisine koyduğumuz şekerler ve bu mayalar, bu bakteriler şekerleri yiyerek çok güzel bir etil alkol oluşturacaklar bize. Bu da bize lezzetli bir şarap elde etmemize yardımcı olacak. O yüzden maya kullanıyorsak hiçbir şekilde şeker koymaktan kaçmaya gerek yok. Mayamız varsa şeker koyabiliriz, çekinmemize gerek yok. Tabii ölçülerini güzel ayarlamamız lazım. Evet, son aşama, artık son aşamaya yaklaşıyoruz daha doğrusu. Defnelerimizin çayını yapmakta. Defnelerimizi ikiye bölelim. Aromasını daha keskin versin diye. Tabii gayet de kaynamış bir sıcak su bu. Sıcak suda bekleteceğim ben bunları yaklaşık yarım saat. İyice aromasını verdikten sonra şıramı ekleyeceğim. Sonra fermanteye alacağım şıramı. Defnelerimizin kapağını kapatırsak buharıyla iyice özdeşleştir. Yaklaşık yarım saat beklerseniz güzel bir şekilde defne çayı elde etmiş olursunuz. Evet, sonunda şıramızı şekerle tatlandıracağız biraz. Bir de mayamız için onu hazırlayacağız ki etil alkol üretebilelim. Yaklaşık dokuz yüz miligram şeker ilave edeceğim buna. Güzelce karıştıracağım. Çok güzel erimesi lazım şırada şekerin. Daha sonra defne çayımı ilave edeceğim. Bir güzel de onunla karıştırıp fermanteye bırakacağım. Bu arada şıram gerçekten yoğundu, şekerliydi. O yüzden çok fazla abartmadım şekeri. Abarttığımı düşünüyor olabilirsiniz ama maya ile yapacağım için altını tekrardan çiziyorum. Şeker çok fazla değil. Maya onun çoğunu yiyecek ve alkolümüzü yaklaşık on iki on üç günde oluşturacaktır. Evet, sonunda şıramızı hazırladık. Şekerle bir güzel karıştırdık ve fermantörümüzü aktardık. İçine artık o bahsettiğimiz meşhur defne aromasını ekleyeceğiz. Ekliyorum. Gerçekten çok güzel defne koktu. Çok güzel bir defne çayı oldu. Defne aynı zamanda bir C vitamini deposu ve asitli birazcık. O yüzden limon koymadım bu sefer. Asidik dengesini defne ile sağlamak istedim. Şarabın olmazsa olmazı, yani mayanın besini nohutlar. Birazcık nohut ekledim.
Ve en son mayamı ilave ediyorum. Daha sonra fermantörümün kapağını kapatıp bir güzel fermanteye vereceğim. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bir şarap serüvenin daha sonuna geldik. Bugün çok güzel defne aromalı bir beyaz üzüm şarabı yaptık. Tarsus üzümü kullandık ve evde yetiştirdiğim defneyi kullanmıştık. İçerisine şıramızın şeker ilave ettik. Daha sonra nohut ilave ettik ve fermanteye bırakacağız. Fermantörümüzün kapağını kapatarak afiyet olsun.